Üstad Hazretleri Mesnevi Nuriye'de Reşhalarda birinci Reşha'da şöyle diyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam öyle bir zattır ki azamet-i maneviyesinden dolayı sath-ı arz o zatın Mescid-i Aksasıdır. Mekke-i Mükerreme onun mihrabı, Medine-i Münevvere onun minberi fazlı kemalidir. Cemaat-i müminine en son ve en âli imam, nev-i beşerin hatibi şehridir. Saadet düsturlarını beyan ediyor ve bütün enbiyanın reisidir, onları tezkiye ve tasdik ediyor. Çünkü dini bütün dinlerin esasatına camidir ve bütün evliyanın başıdır. Şems-i risaletiyle onları terbiye ve tenvir ediyor. Yani Peygamber Efendimiz öyle bir zattır ki bütün arz onun mescididir, Mescid-i Aksasıdır. Onun e, mihrabı Mekke'dir. Onun minberi Medine'dir. Ve en âli imamdır. Bütün e, enbiyaların reisidir. Onları tezkiye ve tasdik eden bir reistir. Bütün dinlerin esasatı onda camidir. Evliyaların başıdır. Risaletin güneşidir. O zat aleyhissalatü vesselam öyle bir kutup ve noktayı merkeziyedir ki, onun halkayı zikrinde bulunan bütün enbiya-i ahyar, ebrar-ı sadıkîn onun gelmesine müttefik, kemal-i nutkuyla natıktırlar ve öyle bir şecere-i nuraniyadır ki, damar ve kökleri enbiyanın esasat semaviyesidir. Dal ve budakları evliyanın maarifi ilhamiyesidir. Bu itibarla herhangi bir davayı iddia etmiş ise, bütün enbiya mucizelerine istinaden ve bütün enbiya, evliya kerametlerine müsteniden ona şehadet etmişlerdir. Evet, bütün davaların tasdiklerini işar eden bütün kamillerin hatem ve mühürleri vardır. Yani ondan önce gelen peygamberler onu tasdik ettiği gibi, onun nurani ağacında e, kök olduğu gibi dalları ve budakları da evliyalardır. Evliyalar da evliyalar kerametleriyle, enbiyalar mucizeleriyle hep Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tasdik etmişlerdir. Ez cümle, o zatın Aleyhisselatü Vesselam davalarından biri tevhiddir. Bu davayı tasrih ve ifade eden La ilahe illallah kelime-i mübarekesidir. O zatın halka-i din ve zikrine giren bütün geçmiş ve gelecek insanlar o kelime-i mukaddeseyi rükn-i iman ve vird-i zeban etmişlerdir. Demek o davanın hak ve hakikat olduğuna kanaat ve itminan ve izanları hasıl olmuş ki zaman ve mekana şamil bir tarzda o kelime-i mübareke meşrepleri, meslekleri, ananeleri, mütehalif, mütebayin insanların ağızlarında Mevlevi gibi semavi deveran ve cevelan ediyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve ondan önce gelen enbiyanın ve ondan sonra gelen evliyaların hepsinin söylediği bir kelime vardır. O da La ilahe illallah. La ilahe illallah hakikatini vird-i zeban etmişler. Mesleklerinin en önemli ve zikri budur.
Binaenaleyh gayrimütenahi şahitlerin tasdikiyle hak ve hakkaniyeti tahakkuk eden bir davaya hiçbir vehmin haddi değildir ki ona desti itirazı uzatabilsin. Demek ki la ilahe illallah Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da, ondan önceki enbiyanın da, ondan sonraki evliyanın da en önemli virdi zebanlarıdır, en önemli hakikattir. Mevlevilerin semavi bir deveran ve cevelanı gibi e, evliyaların ağzından, e, mesleklerinden, dillerinden dökülen en mutena kelimedir, en müstesna kelimedir. Biz dahi la ilahe illallah diyerek imanlarımızı yenileyelim. Hayırlı günler diliyorum sevgili seyircilerim.